Merhaba gençler. Son ilk sesi Among Us videomu yapacağım. Nasıl söyleyeyim? Birazcık heyecan var. Birazcık mı yani? Sadece size eğlendirmek için video atacağım bu arada. Onu söyleyeyim. Eğlenmezseniz de abonelikten çıkabilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Yani hiç sıkıntı yok. Eğlenmezsiniz de abonelikten çıkabilirsiniz. Tam YouTube'a bir 5 gün önce başladım yani. Bu videoyu 15 yaşıma girdiğimde atacağım. Ona kadar saklayacağım. Öyle söyleyeyim. Yani 15 yaşıma girdikten sonra atarım. Herhalde. Aa, katil oldum. Çok istediğim lan. Kılık değiştirmeli hızlı koşmalı katil. Bir de gizemli katil olabilsem. Gizemli katil olmak bayağı zor ya. Ben bir defa falan oldum. Bir kez. Yani nasıl söyleyeyim? Ben her zaman katil oluyorum ama hiç gizemli katil olamıyorum. Video çekiyorum ya. Çok saçma. 15 sesli videom ya. 15 yaşıma girdiğimde yok diyeceğim. Çok saçma. Yalan söyleme, gözlerime bak, yine gözlerime bak, yine gözlerime bak. Nasıl oldu? Ananı sikeyim. 5 milyonluk şeyi kırdım. Annem beni siker amına koyayım. Benden şüphelenen yok değil mi? Yok. İyi, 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 iyi. İyi chat. Merhaba arkadaşlar. Ben çekecekler zamanım yoktur benim gibi kaşar. Bu video 15 yaşıma girdiğimde atacağım. Söylediğim gibi.
Aa, attı mı? Neden attı? Ay ya. Oyundan çıkacağım. Sinirimi bozdu. Ha bu arada bir tane siteye girmenin yolunu göstereyim. Göstermiştim ya. Durun Google. Bakın sandık Google'a girdim. Oradan geliyorum. Dur. Burası değil. Ha burası gençler. Buradan bak hacker S yazıyor size. Şuna basıyorum. Şurada en yukarıda olan S'ye basıyoruz. Bakın. Hacker sitesine girdim sandık. Bunlar harbiden bir şey, telefondan oynamıyorsanız bilgisayardan oynuyorsunuz, hackerlık yapabilirsiniz. Burada hackerlığı falan öğretiyor, Bitcoin falan filan. Ben bunlardan neydi para kazandım. Siz de kazanabilirsiniz. Ama sonucunda hapise girebilirsiniz yani. Burada kilit açma, burada hackerlama. Bayağı bir şey gösteriyor yani. Bayağı bir tane site. Ama bundan bir tane ülkeyi hackledim. Ama yanlışlıkla hackledim yani. Güzel bir siteye girmenizi tercih ederim bence. Bu kadarlıktı video. Görüşürüz.